Anne.
Heh.
Seninki buraya geliyor galiba.
Kim benimki?
Hani var ya canım şu yeni komşu.
Aa, saçmalama ayol. Nereden benimki oluyor?
Bırak bu ayakları anneanne. Sabah nasıl bakıştığınızı gördük yani.
Hı? Serseri. Abuk subuk konuşma. Buraya geldiğini nereden anladın?
Vallahi buraya doğru bakıyordu ve buraya doğru yürüyordu.
Yok canım. Buraya gelmiyordur herhalde. Ne işi var ki burada? Geldi galiba.
Sakin olun. Kapıyı ben açıyorum, tamam mı? Sakin.
Otur. Ben açarım. Kim o?
Ben Genco.
Ah, ne kadar güzel isminiz varmış.
Teşekkür ederim. Efendim rahatsız ediyorum ama sizden küçücük şu kadar bir istirhamım olacaktı.
Ee, tabii nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, önce bir tanışalım isterseniz ha? Ben Genco. Genco Panço.
Genco ama Pançosunu şimdi öğrendim. <laughs> Ben de Asalet Mermercin.
Ah, ne kadar asil bir isminiz var.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Efendim biliyorsunuz ben yeni taşındım. Evin doğalgazı henüz bağlanmadı da.
Adam sapık çıktı. Duş yapacak bizim evde.
Evinizin duşunu duş yapmak için kullanabilir miyim acaba?
E, tabii kullanabilirsiniz. Neden olmasın? Ee, ne demişler? Komşu komşunun duşuna muhtaçtır.
Evet.
Buyurun yukarı alayım sizi. Bu da bir türlü çıkamadı banyodan.
İnşallah benim şampuanımı kullanmıyordur.
Onu boş ver de baban gelirse yandık demektir.
Ona ne oluyormuş ayol? Banyo benim, duş benim, evde benim.
Anneciğim, bak durumu idrak edemedin galiba. Şu anda banyomuzda yabancı bir erkek var.
Yabancı değil. Kapı komşumuz ayol.
Ay inşallah çamaşır makinesini karıştırmıyordur.
Yok, aslan kesecek bizi.
Kimse kimseyi kesemez. Bana bak, sen de bunu korkutup durma. Eyvah. Aslan geldi.
Anne, ben kapıyı açmam.
Ben hiç açmam.
Ben yaşlıyım ayol. Zaten kapı açamam.
Ee, açsanıza lan kapıyı!
Neyse, şimdilik yırttık. Ay şu da bir evlense de sussa.
Sarsak!
Sakın bir şey sormayın. Anormal mutsuzum.
Ne oldu kız? Umduğunu bulamadın mı yine?
Cücü, ablacığım ne oldu?
İyi misin teyze?
Manyak aile! Anlayışsız aile! Soru sormayın, üstüme gelmeyin diyorum. Ay, delirtirsiniz insanı ya. <laughs>
Bana bak.
Ha.
Bu iyice Mazhar Osmanlık oldu.
Evlenince geçer anne, merak etme.
Tamam da evlenemiyor ki bir türlü.
Ne evlenemiyormuş Jülide? Ne diyorsunuz siz ya?
Ah!
Allah!
Ne yapacağız şimdi?
Efendim, gerçekten çok teşekkür ederim.
Efendim?
Ne o lan? Gene mi sen?
Ne olan gene mi sen? Ne işin var senin burada? Bu ne şekildir ya? Çoluk çocuk var burada.
Sakin ol canım, bir duş yaptım o kadar.
Kız sen ne yapıyorsun? Öldürürüm seni. Şapalığa koydu mu?
Sakin ol genç adam. Bak hanımların yanında kavga edilmez. Çok ayıp.
Abi elim, elim abi, elim, elim, elim. Aa elim abi, elim, elim, elim. Elim diyorum ya.
Ne oldu?
Aa, elim diyorum ya.
Ay kusura bakma Genco. Bizim damat biraz kalastır. Yıllardır yonttuk yonttuk ancak kereste oldu.
Hiç sorun değil şekerim, ben alışkınım kütüklere, kerestelere. Gençliğimde iki buçuk yıl yağmur ormanlarında kalmıştım.
Yağmur ormanlarında ne işin var ayol?
Belgesel çekmeye diye gittim, sonra belgesel beni çekti ve kaldım. Ee, bir kabile satın aldım, biraz oyalandım.
Aa, miras yedi olduğun doğru yani.
Hem de doğduğumdan beri. Yedim yedim bitiremedim şu lanet olası mirası.
E, peki niye evlenmedin bu kadar zamandır?
Ah, kimse teklif etmedi ki.
Yalancısın.
Yalancıyım tabii ama bu oyunda çok ustayımdır. Ah!
Ay! Ben beceremiyorum bu oyunu ya.
Hoppa! O ne? Pomponlu bone. Gel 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 gel. İstersen bunu deneyelim. Bu daha kolaydır. Gel.
Beceremiyorum işte.
Aa hayatım, bence senin beceremeyeceğin şey yoktur.
Sen bana asılıyor musun?
Ee, hayır ama müsaade edersen asılabilirim.
Ee, müsaade etmeyeceğim tabii. Ama istersen yine de bir şansını deneyebilirsin.
Hı? Ee, nesine?
Fesini.
Ha, hadi.
Hale ben geldim.
Hoş geldin Kubat'ım. Günün nasıl geçti?
Ya çok sinirliyim ya. Abi yüzünden çok güzel işleri kaçırdım, hiç sorma.
Aa, ne gibi işleri kaçırdın Kubat'ım?
Sorma dedik ya lan. Bak sakın bir yere kaçma. Çok sinirliyim. Bir an önce seni dövüp deşarj olmam lazım.
Tamam tamam. Dur önce bir öpüşelim. Hoş geldin. Beş gittin yapalım. Oh!
Ya tamam çok ıslatma yeter ya.
Oh mis! Mis! Pis! Parfüm mü sıktın sen bakayım?
Yok kız ne parfümü ne sıkması.
Gel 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 gel. Aa! Ay üstüme iyilik sağlık, hem de kadın parfümü.
Kızım ne kadını ne parfümü ya, sıkmadım diyorum.
Vallahi bilmiyorum yani. Sana mı inanacağım, burnuma mı inanacağım Kubat Efendi? Gel bakayım. Vallahi da billahi da kokuyor. Ay ne haltlar karıştırıyorsun dışarıda. Yoksa sen beni aldatıyor musun?
Kızım ne hatlar karışmış dışarıda, ne aldatması. İyice kafayı yedin ha, saçmalama be.
Vallahi bilmiyorum. Bal gibi böyle kadın parfümü kokuyorsun Kubat.
Yok kadın madın parfümü kokmuyorum ben. Ne kadın parfümü kokacağım? Sıkmadım etmedim diyorum. Niye inanmıyorsun ki?
Bana bunu da mı yapacaktın Kubat Efendi? Bunu da mı yapacaktın?
Nihale bir sakin ol karıcığım. Vallahi billahi aldatmıyorum ya ben seni.
Git git, yalan söyleme bana. Kim kim o kadın? Kim o kadın, bana onu söyle.
Ya hangi kadın kim?
Vallahi bilmiyorum artık hangi kadın gibi. Bakayım. Vallahi da billahi da vanilyalı vanilyalı kokuyorsun Kubat.
Ya bana bak, sen dayaktan yırtmak için böyle yapmıyorsun inşallah.
Ne yırtacağım be? Ne yırtacağım? Ne yırtacağım dayaktan yani? Artık sana dayak mayak yok. Yıkıl karşımdan be pis herif. Ha, kimin parfümüne bulandıysan artık git onu döv, tamam mı? Gözüme de görünme. O kadar.
Canım, prensesim, kurban olduğum. Oy gözünün yağını yediğim, ağzını burnunu bir ettiğim, canım meleğim. Ne olur biraz ertele. Hadi biraz ertele şu düğünü.
Ah erteleyemem teyze hoşa, hiç kusura bakma.
Niye ya? Niye erteleyemiyormuşsun?
Çünkü aradığımı buldum ben. Ayrıca senin gibi yaşlandıkça ele güne madara olamam, kusura bakma.
De. Sen evlenirsen ben daha da ele güne rezil olacağım.
Ee bana ne? O senin sorunun.
Öyle mi? Burnun koparsa bu da senin sorunun olur bebeğim.
Aa, burnum çok güzel, yüzüme de çok yakışıyor, bırak.
Bırakmayacağım lan. Üç sene ertele bırakayım.
Üç olmaz, bir olur.
Bir olmaz, bir sene de ben hiçbir şey bulamam. Üç sene.
otuz üç senede bulamamışsın, üç senede nasıl bulacaksın?
Ee, ona bakarsan bir senede de bulamam. De.
Kendini yaktın, beni de yakacaksın yani.
Tamam ulan. Git evlen. Yersen ye. Azat ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Sen ne yapacaksın peki?
<clears throat> Tabii ki kendimi toparlayacağım ve önüme çıkan ilk erkeğe evlenme teklif edeceğim. Başka çarem yok. <laughs>
Tamam canım.
Kabul ediyorum.
Aman Allah'ım. Ne yaptım ben ya? Dünyadaki en saçma sapan, en olmayacak kişiye evlenme teklif ettim.
E ne yapalım canım, yine odadaki en mantıklı kişi oydu.
Şşş, benimle öyle saçma sapan konuşmayın. Bak vazgeçerim ha, onu söyleyeyim. Şşş, şaka yaptım kız, manyak kobra. Ya ben kulaklarımla mı ekmek yedim ulan, senden vazgeçer miyim lan?
Şapşik! Vazgeçmeyeceğini bildiğim için zaten ağlıyorum.
E ne güzel işte. Sen Leyla'sın, ben Mecnun. Sen Kerem'sin, ben Şirin. Yok, sen Şirin'sin, ben Kerem. Kurban olayım nene, bu fırsat kaçmaz. İste şu kobrayı bana nene, kurban olayım sana.
Koskoca İstanbul'da başka kobra bulamadın mı oğlum?
Ya nene, ben başka kobra istemiyorum. Jülide istiyorum ben nene ya. Kurban olayım sana ya.
Onun seni istediğine malum.
Ya daha on dakika önce bana evlenme teklifi etti. İstemeseydi etmezdi herhalde.
Arkadaşım bu ne saçma sapan bir ritüeldir, realitedir ya. Yalan söylüyorsun.
İnanmıyorsan nikahta Jülide'ye söylersin. Canım.
Saçmalama oğlum. Ben öyle bir nikaha gelmem ki be.
Ya Tapir nasıl gelmezsin lan? Sen benim nikah şahidimsin. Sen gelmezsen bu nikah olmaz lan.
Artık yeter, sus konuşma.
Dur lan, bir şey daha söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin lan? Daha ne söyleyeceksin lan?
Yani artık yavaş yavaş kendine barınacak bir yer bul. Malum üçümüz aynı evde olmaz yani.
Üçümüz derken?
Dur nene, korkutma beni ya Allah aşkına ya. Herhalde sen de nikahtan sonra köye dönersin değil mi?
Jülide'yi sana isteyeceğim. Nikahtan sonra da pılımı pırtımı toplayıp köye döneceğim. Öyle mi? Peşik.
Yani işte üç aşağı beş yukarı benim gönlümden geçen de budur vallahi.
Ha, demek öyle. He? Aferin aferin. Şimdi de parmak aralarına çitile, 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 çitile. Beni çitile. Ne oldu kız kobra? Niye öyle baktın bana? Tamam ulan, izin veriyorum evlenmenize.
Vallahi mı? Kralsın nene. Kobrasın nene. Kobraların en kobrası sensin nene ya. Yerim seni nene.
Yalnız bir şartım var.
Aha, ben de bundan korkuyordum. Neymiş nene?
Bu yaştan sonra gidip ben kızımızı isteyemem. Onlar çok istiyorlarsa gelip istesin.
Ya nene manyaklaşma, kurban olayım sana. Nerede görülmüştür erkek evde istenmiştir ya nene ya. Ben bunu Jülide'ye nasıl söyleyeceğim?
Sen söyleme. Ha bu şişkoyu gönder, o söylesin.
Ne? Artık yeter ya, konuşmayın oğlum. Beni bu işlere karıştırmayın. Yeter ya. Yeter ya.
Bana bak. O tükürüğü alır tekrar boğazına yerleştiririm. Öyle gidip yatakta yüzüstü koyun yatıp ağlarsan yakarım o sarı sakallarını ha, onu söyleyeyim. Senin ne arkadaşların varmış. Beşo mejurreş. Lanet gelsin sana beşo.
Ah yazık. Nasıl da uyuyor keklik gibi.
Şşş! Uyan lan alçak zihniyet. Uyan uyan. Uyan. Uyan kalk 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 kalk. Necla kim? Necla kim he? Vallahi bak kıyameti kopartırım Kubat ya.
Ya ne bileyim ben Necla kim? Vallahi Necla diye birini tanımıyorum ya ben.
Yürü git yalancı ağızlı. İnsan tanımadığı insanın adını ağzına anar mı? Rüyasında sayıklar mı böyle Necla Necla diye?
Vallahi billahi tanımıyorum ben Necla diye birini ya. En iyi tanıdığım Necla hiçbir Necla tanımadığımdır ya.
Bak vallahi bir tanıdığını öğrenirsem Kubat, sana bu dünyayı zindan ederim, zindan ederim yani. Demedi deme yani. Dedim işte, aha da buraya yazıyorum yani.
Kızım tanımıyorum diyorum sana. Vallahi billahi tanımıyorum. Kur'an çarpsın ya. Nereden çıkarttın Necla Necla? Uyuyorum ya burada.
Hah madem tanımıyorsun, uykunda niye Necla Necla diye sayıklıyorsun ha?
Bilmiyorum.
Ha bilmiyorum. Hay hay ben şimdi durduk yere Nihat, Nihat diye sayıklasam hoşuna gider mi?
Nihat kim lan?
Vallahi bilmiyorum, bilmiyorum. Ah Nihat, Nihat. Hoşuna gitti mi? İyi mi?
Hayır değil.
Nihat, Nihat, Nihat. Of Nihat, Nihat.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.